Diyorum ki bir yolu olsaydı kuantum alemine zamanın belli bir noktasından girebilseydik. Sonra kuantum aleminde zamanın başka bir noktasından çıksaydık. Mesela Thanos'tan öncesine.
Bir dakika. Demek istediğin zaman makinesi mi?
Hayır. Elbette değil. Hayır, hayır zaman makinesi değil. Bu, bu, bu daha çok... Evet.
Model oluşturuldu.
Herkesin tek gidiş dönüş hakkı var. Hata yok. Tekrar yok. Çoğumuz bildiğimiz yerlere gidecek. Yine de neyle karşılaşacağımız belli olmaz. Dikkatli olun. Birbirinize göz kulak olun. Bu hayatımızın savaşı ve kazanacağız. Ne olursa olsun. Ve ben de Iron Man.